Vefa her kimseden kim istedim, ondan cefa gördüm. Kimi kim bir vefa dünyada gördüm, bir vefa gördüm. Kime kim derdimi izhar kıldım isteyip derman, özümden bin beter derdu belaya müptela gördüm. Mükedder hatırımdan kılmadı bir kimse gam def'in, sefadan dem vuran hemdemleri ehli riya gördüm. Ayak bastım rahi ümmide, sergerdanlık el verdi. Emel serriştesin tuttum elimde, ejderha gördüm. Fuzuli, ayıp kılma yüz çevirsem ehli alemden. Neden kim her kime yüz tuttu menden, yüz bela gördüm.